Müslümanda pazartesi sendromu diye bir şey olmazmış, biliyor musun? Çünkü pazartesi yeni bir başlangıç, yeni bir bismillah. Bismillah'ın sendromu olur mu? Olayın ne tarafındasınız bilmiyorum. Yaşa doktor mücahit mi diyorsunuz, yoksa hangi çağda yaşıyoruz, yazık değil mi bu kızcağıza mı diyorsunuz. Olayın az öncesinden haberdar olmadığınızı biliyorum. Olayın sonrasından da haberdar değiliz. Tesettürlü olabilirsin, açılabilirsin. Nasibin yoktur. Çünkü o kıyafeti giymeyi de Allah herkese nasip etmez. Erzincan'dan yaşamak ciddi ciddi böyle bir gönlümden geldi geçti. Altay Cem Meriç'i aradım. Dedim ki bak emin misin, bir daha bir düşün. Altay Cem Meriç inşallah yeni yayın döneminde bildiğin gibi değil diyerek yeni bir programla My Mecra ekranlarında olacak. Bilmem hangi dağdan aşar o Leyla'nın yolu derviş. Arkadaş Next'te enteresan bir yer. Yani Next'te milletin seni görmesi için Selçuk Bayraktar'ın RT yapması <laughs> lazım. Yani niye sen 1000 yıllık, 3 asırlık şanlı geçmişini kaldırıp bir köşeye koyacaksın da ben 100 yıllık bir taze fidanım abi diyeceksin. Gerek yok abicim. Yani 100 yıllık taze fidan da senin, öbür taraftaki koca çınar da senin, Söğüt de senin. Cenab-ı Hak eğer Gazze'nin mazlum evlatlarının ahını almaya bizi memur ederse bahtiyar oluruz. Cuma akşamları diye niyetimiz var. Cuma, cumartesi, pazar. Ama haftalık yapacağız inşallah. Haftanın gündemine dair bizce bir bakış açısını ortaya koyacağız.